Seyyid Kutup, bakın şimdi Mustafa Bey, sene 75-76'lı yıllar bize okutuluyor. Ben 93'te 92'de askerlik yaptım. Hiç hatırımdan hayalimden geçmeyecek bir gerçekle karşılaştım. Pek çok askeriyede işte kısa dönem yapmıştık.
Hı hı.
Dolayısıyla yardımcı doçent gittim ben askere. Ama kısa dönem er olarak yaptım, çavuş olarak.
Evet.
Fakat bu arada çeşitli sebeplerle 12 Eylül dolayısıyla refüze olmuş, onbaşı ve çavuş yapılmayan düz askerler var.
Hı.
Ama bunlar coğrafyacı, matematikçi, şucu bucu. Yani hoca olan insanlar var, müftü olan insan var. Kütahya'da çok fazla böyle oturuyoruz, akşamları muhabbet ediyoruz, sohbet ediyoruz. Kütüphanede hepimiz de yüksekokul mezunu olduğumuz için kısa dönem 15-20 arkadaş akşamları sohbet ediyoruz. Bir akşam böyle, tabii ben de yardımcı doçent ve tarihçi olduğum için sohbet genelde bizim etrafımızda dönüyor. Abduh, Afgani, Seyyid Kutup, ben Abdülhamid'i konuşurken bunların Osmanlı'ya bozukluklarını ve yıkımlarını anlattım.
Hı.
Ortalık yıkıldı. Vay, nasıl sen Abduh'a, Seyyid Kutub'a dil uzatırsın? Neyse, karşıma çıkanlara cevaplar verdim. Çok da sevdiğim bir arkadaş vardı. Allah selamet versin. Yaşıyorsa hayırlı uzun ömürler versin. Erzincanlı. Böyle Ahmet Hocam bu akşam falanca geliyor. Gidiyoruz kütüphaneye. Ben de yabancı dile çalışıyorum. Doçent olacağım. Ya kardeşim bırakın beni, tamam mı? Yok, gidiyoruz biz sohbet muhabbet. Neyse, karşıma müftü çıkartıyorlar. Karşıma başka biri çıkartıyorlar ve bir akşam karşıma Mamak'ta idamlıkla yargılanan ülkücü bir arkadaşımız. Seyyid Kutupçu.
Hı.
Dedim ki olamaz ya. Rüyadayım herhalde. Senin Seyyid Kutupçu olman mümkün değil. Çünkü Necip Fazıl, rahmetli Ahmet Arvasi Bey, ülkücüler o zaman Seyyid Kutup, Mevdudi, Hamidullah bunları sevmezler.
Evet.
Çünkü ciddi manada onlar etkiliydi. Biz kitaplarını okumuştuk. Ben Ahmet Arvasi'nin, işte Necip Fazıl'ın ve pek çok alimlerin okuyoruz bunları, ehl-i sünnet eserler. Bunların yanlışlarını anlatıyorlar. Mümkün değil dedim. Nasıl oldu bu dedim, bana anlat. Hani akşam tartıştık da ertesi günde konuşuyoruz. Sen nasıl olur dedim. Yani Fatihlerin, Yavuzların, Kanuniler diyen, Alparslanlar diyen bir insan, bir bidat ehli. Bana göre Seyyid Kutupçu olması mümkün değil dedim. Mustafa Bey olaya bak. Ahmet Bey dedi, biz Mamak'ta yatarken Seyyid Kutub'un kitapları elden ele dolaştı. Elden ele.
Allah Allah.
Seyyid Kutub'un kitapları veriliyor. Ben projeyi o zaman anladım. Bakın, bayrak diyen, ezan diyen, Bu ülkeye işte komünizm gelmesin diyen, çarpışan, şehit veren gençler hapse atıldı 12 Eylül. Ve bu esnada bütün A'dan Z'ye cihat diyen ve devlet düşmanlığını işleyen Seyyid Kutub'un Yoldaki İşaretler kitabı eline verildi. En hassas dönemi, devletine karşı en hassas olduğu, sorguladığı, ben bayrak dikmek için çalıştım, şimdi aynı komüniste, aynı koğuşta, yan yana koğuşlarda yatıyorum ve ben eziyet çekiyorum, işkence görüyorum deyip devletini sorguladığı anda devlet düşmanlığını körükleyen Seyyid Kutub'un kitabı eline veriliyor. Seyyid Kutub'un kitabı Mamak'ta öyle bir dönemde, hani normal anlarım, şu anda hapse düşen bir insanın eline her kitap geçebilir, bunu anlarım. Ama 12 Eylül'de Seyyid Kutub'un kitabı nasıl elden ele oradan gezer?
Evet. Sıkı yönetimin olduğu bir zamanda yani.
Ben bunu şey yaptım, sonra bir ülkücü bir kişinin bana videosunu attılar, aynısını anlatmış. Aynısını biz bunları okuduk diye. Ben de bizzat şahit olduğum bir hadise bunu. Şimdi demek ki birileri başka bir şey yetiştirmek istiyor. Birileri var.